Yeniden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynayacağız. Ben az önce kaydı başlatmayı unuttum. Hadi başlayalım. Bu arada devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Abi gitti yıldız. Arkadaşlar. Yıldız oyuncu oynuyorduk ve gitti o da ya. Of ya. Abi gitti ya. Neyse hadi devam ediyoruz ya. Az önce on beşteydim. Devam. Hadi. Kazık atan en sevmediğim ya. Ve kırmızı kart. Yok değilmiş. Ben video izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Devam edelim. İlk kırmızı kartımızı yedik. Abi bu ne ya? Neyse hadi ayrılalım bakalım. Ay yanlışlıkla kullandım. Neyse zaten maçlar yapacağız. Alalım şunu da. Allah. Uhu. Çılgınlar gibi. Hadi bakalım başlayalım. Devam. Bu arada kafa topu devam etsin mi? Yorumlarda belirtin. Kafa topu iki devam etsin mi? Yorumlarda belirtin. Bol şans kanka. Çok kasıyor. Ay internete bak arkadaşlar.
Gol. Arkadaşlar benim rekorum elli üç gol. Hatta fotoğrafı bile vardı. Lan zıplamıyor arkadaşlar. Ya yenildik ya. Gol. Hayır. Atamadım değil mi? Hayır. Evet arkadaşlar, şarkı değiştirdim. Ah be kanka. Arkadaşlar internet çok kötüydü. Bu yüzden oynayamadım. Kusura bakmayın. Bu yüzden oynadım. Oynayamadım. Kusura bakmayın. Bol şans kanka. Şampiyonmuş. Şu anda interneti değiştirdim arkadaşlar. Ay neyse tamam. Rakibin dört tane süper gücü var. Lan nasıl zıplamıyorsun be? Adamınki zıplıyor, benimki zıplamıyor ha. Hayır ya. Neyse bir fark var arada. Çok az ya. Baksana hacı. Hoppa, fake atarız böyle.
Hoba. Gol. Bu arada benim karakterim biraz kötü arkadaşlar. Allah, adam çevirebilir ha. Bir gol daha açarsak. Ay.
Hep azap mı?
Aa, çok heyecanlı.
Söyle yar kasap mı? Hep hesap mı yapılan? Akılda yat mı kat mı? Kulüp mü pub mı?
Zıplasana zıplasana.
Kaçak yanında inzibat mı? Uzaktayım kopan da irtibattı. Kalbindeki söyle kir mi pas mı? Bana yaz.
Arkadaşlar bir gol daha atarsam yaşadık.
Kumar bir aşk mı? Devam mı pas mı?
At.
Garip bir yas mı? O Afgan mı Fas mı?
Oh be.
Yanlış mı rast mı? Hep de cana kas mı? Aşk deniz gören evdeki teras mı?
Arkadaşlar.
Yine
Hayır, zamanı oynuyor adam.
bir başına girdim yılbaşına.
Hadi.
Dönmüşüm baktım başına. Sarıldım bazen de yanlışıma. Yine kalmışım gece bir başına. Bir başına
Arkadaşlar artık başlıyorum ya. Sabahtan beri çok kötü oynadım. Bu sefer başlıyorum. Ya ne reklam ya.
Kendime, kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine. Diyor davul
Bekleyin arkadaşlar.
Bak kalbimde cengime, yine kalmışım Sensin çare derdime.
Bekleyin arkadaşlar.
Verdiğim ömrümü vergine.
Neredesin kanka?
Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime
Güçlerim çok kötü.
Dokunma elimde bir düşlerim var.
Acaba televizyona bağlasam mı? Neyse boşver.
Kurdum bırak bu düş benim.
Bu arada Brawl, Brawl Stars videosu yakında gelecek.
Düşlerim var.
Brawl Stars videosu yakında gelecek. Lan lan. Tamam kanka. Okey. Tamam kanka. Niye küfür ediyorsun be kanka?
Suç benim. Kurdum bırak bu düş Kendime verdiğim rüşvetim.
Sana güç kullanmayacağım artık. Top içinden geçti adamın.
Düşlerim Günah benim, suç benim.
Aha atarsın.
Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim Dokunma elimde bir düşlerim var.
Güç kullanmayacağım sana.
Yazarım derdimi kendime. Kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine. Diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime. Verdiğim ömrümü vergine. Yine kalmışım gece bir başına.
Hayır. Hadi gol atalım artık.
Başına dönmüşüm baktım en Sarıldım bazen de kalmışım gece bir başına.
Oo helal. Neyse güç kullanacağım sana ya. Hı.
Bir başına girdim yılbaşına.
Dönmüşüm baktım en başına,
Yes kanka, iyi oyundu ya.
yanlışıma. Yazarım derdimi kendime, kaderim bende bu fakir yar olmuyor zengine.
Helal. Helal kankama. Bir fake atalım. O, atamadım fake ama olsun.
Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime.
Haydi. Ben daha yükseğe zıplıyorum kanka.
Çare derdime verdiğim ömrüm vergine.
Söyleyeyim. Sen daha yüksek boyutlu olduğun için senin boyun daha yüksek ama ben daha yükseğe zıplıyorum.
Hep azap mı? Faça kolunda söyle yar kasap mı? Hep hesap mı yapılan? Akılda yat mı kat mı?
<laughs> Kolaydı, yendik.
Kulüp Fatma gönlüm kaçak yanında inzibat mı?
İki güç, iki tane güç kullanarak.
Uzaktayım kopan da irtibattı. Kalbindeki söyle kir mi pas mı?
Devam.
Bana yazdıran bu gece kik mi bas mı? Kumar bir aşk mı?
Umar ve aşkım.
Devam mı pas mı? Garip bir yas mı? O Afgan mı Fas mı?
Bu el konuşmayacağım.
Yanlış mı rast mı? Hep de cana kas mı? Aşk deniz gören evdeki teras mı? Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına.
Odaklandım arkadaşlar, ben konuşmayacağım. Bu elde böyle olsun. Odaklanalım bakalım.
Baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma.
Odaklanarak nasıl oynuyoruz?
Yazarım derdimi kendime, kaderim bende bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrüm vergine, verdiğim ömrüm vergine. Günah benim, suç benim, kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim, dokunma elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim, kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim, dokunma elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim, kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim, dokunma elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim, kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim, Elimde düşlerim var. Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine.
Bilerek gol attım kendi kaleme. Bu şarkıyla oynayalım bakalım.
Good in the moonlight. This pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight. Get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. This pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight. Get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. This pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight. Get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my feel like I'm destined. I don't need no Smith and Wesson now. Girl, who you testing? Fuck is catching, here's your lesson now. Knife and intestine, taking shots with all your brethren now. All alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know when you call, make me feel right. All alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know when you call, make me feel right. Spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. This pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. This pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Nigga, why you tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. Spotlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, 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 moonlight. Nigga, why you tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad. Nigga, why you tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight.
Aa, yeter artık arkadaşlar.
All alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know when you call, make me feel right.
İçimden geçti.
All alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know who you call, make me feel right.
Tamam, yendik.
Spotlight, moonlight, get white tripping, get your Mariah.
İyi oyundu kanka.
Shawty look good in the moonlight. This pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight, get white tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight, get white, spotlight, moonlight.
Bakın Arkadaşlar. Gösterebilirsem göstereceğim de size.
Moonlight, get white, get your Mariah.
Hmm. Ekran görüntüleri.
Moonlight, so
Aha. Bakın. Şu benim arkadaşlar.
get white,
Adamı elli bire üç yenmişim.
good in the
Ateşli şutta.
so
Adam da yapmış, yazmış.
get white, get your Mariah.
Neyse.
She look good in the moonlight.
Bir, biraz da kulübümden bahsedeyim.
Moonlight, moonlight, get white, get your Mariah. She look good in the
Biraz da kulübümden bahsedeyim size arkadaşlar. Bakalım kulübe. Profesyonel üç. Ege Pro. Aa, bakın doldurmuşum. Arkadaşlar kulübümün ismi neydi? Nereden bakılıyordu kulübün ismine? Ha. Kerkelemez Spor. Arkadaşlar kulübümün ismi Kerkelemez Spor. Kerkelemez Spor. Çok değişik bir isim var arkadaşlar. Neyse. Bu videomuz buraya kadar olsun. Umarım. Yani arkadaşlar Kafa Topu iki devam etsin mi? Bunu bana söyleyin. İstiyorsanız devam ettireceğim. İstemiyorsanız daha devam etmeyeceğim Kafa Topu serisine. Neyse. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Koronavirüsü sürecinden lütfen evlerinizden çıkmayın. Lütfen evlerinizden çıkmayın arkadaşlar. Allah korusun koronavirüsü kaparsanız çok üzülürüz. Yani bütün ülke olarak bu koronavirüsünü yeneceğiz. Bakın evden çıkmayın. Bence arkadaşlar dışarı çıkana para cezası değil de evde oturana para verseler bu koronavirüsü bir saate biter vallahi. Çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen evde kalın. Hoşça kalın. Bye bye arkadaşlarım.